Boluspor'un ligdeki sıralaması ne olursa olsun her dönem Bolu deplasmanı zor deplasman olmuştur. Artı bir de tabii bunu şu anda rakibimizin son haftalardaki çıkışını ve playoff iddiasını da eklersek gerçekten bizi orada güzel bir maç bekliyor. Tabii rakibin bu iddiası varken bizim de tabii binlerce, on binlerce insanı mutlu edecek, o kadar insanın yaklaşık 14 yıllık hayaline son verip o insanları mutlu edecek çok güzel bir ulaşılması, böyle birçok insanı mutlu edecek bir hedefimiz var. Bu yüzden tabii bu hedef doğrultusunda artık hata yapıp geride kalmak istemiyoruz. O yüzden oyuncularımızla ilk Manisa maçından sonra şunu konuşmuştuk. Her maç bizim için final, her maç şampiyonluk maçı ve bu doğrultuda da ondan sonra 3 maçlık bir seri oluşturduk. Ve bu seriyi biz olabildiğince bu galibiyet serisini uzatmak istiyoruz. Her maça galibiyet 3 puan parolasıyla çıkıp o maçı kendi özelinde ayrı ayrı yaşayıp hedefimize ulaşmak istiyoruz açıkçası. Boluspor'un tabii öne çıkan özellikleri var, zaafları var. Onlara çalışıyoruz, analizlerimizi yapıyoruz. İşte biraz sonra antrenmanda da çalışacağız. Ama oyuncularımız gerçekten çok iyi niyetli, hırslı ve artık olayın idraki içerisindeler ciddi anlamda. O yüzden ben hafta sonu bizim çocuklar çıkacaklar, gerekeni yapacaklar, sorumluluk alacaklar ve güzel bir maç oynayıp güzel bir galibiyetle biz şampiyonluk mücadelemize, yarışımıza fire vermeden devam edeceğimizi düşünüyorum. Herhangi bir sakatımızın, eksiğimizin olmaması, cezalımızın olmaması bizim adımıza güzel. İşte Oğuz birkaç haftadır takımla beraber değildi. Dünkü U19 takımımızda oynadığımız maçta kendisini oynattık, Allah'a şükür. Herhangi bir sakatlık yaşamadı. Onun da aramıza katılması bizi ayrıca mutlu ediyor. Bunun dışında
Krava geldi hocam.
Giorgi'nin katılması tabii bizim uzun zamandır beklediğimiz orta sahadaki eksikliğimizi inşallah giderecek. Tabii bu taraftan bu eksikliğimizi giderirken diğer taraftan bir Tanque problemi yaşadık.
Tanke'yi kaybettik. Kaybettik demeyelim, ayrıldı diyelim.
Ayrıldı. Yani tabii geleceğe umutla bakmak zorundayız.
Oyun sistemimizde ya da takımımızın psikolojisinde mental olarak bize uzun vadede problem oluşturur mu?
Ya ben uzun vadede ki işte inşallah bugün yarın akşama kadar o mevkide yine önemli bir oyuncuyu kadromuza katmayı istiyoruz. Allah bir aksilik çıkarmazsa tabii bir oyuncu alacağız. Ben bu gibi durumların, yani krizlerin fırsata dönüştürülmesi açısından bunu ben olumlu değerlendireceğimizi düşünüyorum. İnşallah Tanque'nin gitmesi bizim için bir olumsuzluk değil. Bence olumlu bir şekilde geri dönüşü olacak. Öyle düşünüyorum. Zamanlaması tabii kötü oldu. Ama bu gibi durumları tabii biz bizim krize dönüşmeden kendi lehimize çevirebileceğimiz bir fırsat olarak kullanmamız da gerekecektir.
Hayat devam ediyor.
Çünkü dava insanları, hedefe kilitlenmiş insanlar bu gibi durumları kendi lehlerine kullanabilmeyi becerebilenlerdir. Biz de bunu yapacağız. Kimse merak etmesin. Hafta sonunda da o mevkide kullanacağımız arkadaşlarımız var. Herkes dediğim gibi sorumluluğun farkında. Bir koşacaksa üç koşacaklar ve kısa vadede bu durumdan bir defa olumsuz etkilenmeden bu haftayı geçip ondan sonrası bizim için inşallah çok daha iyi olacak.